3.03 sürümüyle birlikte satın alma irsaliyeleri, satış irsaliyeleri ve malzeme fişlerinde durum değiştirme ekranında bulunan kontrol seçenekleri toplu durum değiştirme ekranlarına da eklenmiştir. Bu özellik için satın alma irsaliyeleri, satış irsaliyeleri veya malzeme fişleri browser'ında bulunan birden fazla kayıt seçilerek toplu durum değişikliği ekranında ayarlar ikonuyla açılan kontrol seçenekleri penceresinden ulaşılabilmektedir.